Ghezzal'dan bahsetmiştik. Bir ufak ona da değinmek istiyorum aslında. Çünkü Ghezzal gerçekten Beşiktaş için çok önemli bir değer. Fakat geçtiğimiz sezonda Ghezzal'dan maalesef ki yararlanılamadı. Bu noktada Ghezzal'ın şu anda ikinci adam rolüne biraz aslında zorunluluktan düşmesi onun için ileride bir kriz çıkmasına sebep olur mu? Yani beklemek istemeyebilir mi sizce?
Beşiktaş taraftarı bir yıldır Ghezzal'ı bekliyor. Ha, bir yılda o beklesin derim ama beklemesin tabii. İşin latifesi. Beşiktaş taraftarı onun yeteneklerine, kalitesine inandığı için şimdiye kadar hiç ses etmeden bekledi, kaygıyla bekledi. O da bir yıldır ortalarda yok. Şimdi döndü. O yüzden tabii ki o da oynamayı bekleyecek. Önce hak edecek. Şenol Güneş'in adaletinden kimsenin şüphesi yok. Zaten hazır olursa Rashica'nın elinden de alabilir formayı. Başkalarının elinden de alabilir. Yeter ki hazır olsun. Hoca onu bir yere oynatır. Orada bir takıntı, bir sorun, problem çıkaracağını düşünmüyorum. Önce oynasın, sonra problemine bakarız. Soru problem çıkar mı değil, sorun oynar mı oynamaz mıya dönsek daha bence makul olur. Ghezzal Beşiktaş taraftarı için bitmemiş bir aşk hikayesi. Yarım kalmış bir aşk hikayesi. Çünkü ilişkide bir ileri bir geri olursa bu işler pek yürümez biliyorsun. O yüzden Ghezzal'da bir sene var, bir sene yok. Umarım bu ikinci tekrar bir sene oynama sezonuna gelir. Çünkü oynadığı zaman sadece Beşiktaşların değil, futbol severlerin hepsinin izlemekten keyif aldığı, sahada görmek istediği özel bir yetenek. Farklı yetenekleri var. İşte bugün Türkiye'de ve dünyada bu tür kreatif oyuncuların sayısının artması, sahada olmasını isteyen milyonlarca spor sever var. O yüzden Ghezzal da bu kapsama giren oyunculardan bir tanesi ama yeteneğiniz göstermedikten sonra kime ne? Ya da sevginizi göstermediğiniz, taraftarla paylaşmadığınız müddetçe bu işin sonu ne olacak? O yüzden bakmak lazım. Ama Ghezzal'ın kendini göstermeye, taraftara hatırlatmaya, o şampiyonluk dönemindeki o etkisini sahaya sermeye mecburiyeti var. Önce bir sersin, şöyle bir iki ay bakalım. Ondan sonra Ghezzal'ın mutluluğu ya da mutsuzluğu üzerine bir tartışma başlatılabilir ama bence Beşiktaş'ta kalmakla, o formayı giymekle zaten mutlu olmalıdır. Fazlasını istiyorsa da sahada onu göstermelidir yani.
Beşiktaş'ın genç transferlerinden Kartal Kayra Yılmaz da Kayserispor'a kiralandı. Biraz da genç oyunculardan bahsedelim isterseniz. Çünkü Şenol Hoca'nın en sevdiği tiptir yerli ve genç oyuncular. Çünkü onların üzerinde dokunuşlar yapmayı çok sever. Dokunuşları da çoğu zaman karşılık verir. Ama tabii ki belli dönemlerde oyuncuların formunu kazanabilmesi adına kiralanması da gerekiyor. Neler söylersiniz genç oyuncularla alakalı? Beşiktaş'ın gelecekte bu verimlerden, bu yatırımlardan fayda alabileceğini düşünüyor musunuz?
Şimdi Beşiktaş her zaman genç oyunculara açık olmuştur. Taraftar bunu ister, camia bunu ister. Kartal Kayra durumu biraz daha farklı. Recep Uçar Hoca Ümraniye'de alt ligdeyken Kayra'yı kiralamıştı ve Kartal Kayra en iyi çıkışını kiralık gittiği Ümraniye'de Recep Hoca ile yapmıştı. Hoca onu tanıyor, o Recep Hoca'yı tanıyor, Kartal Kayra'yı tanıyor. Ve ikinci aşamada şimdi Recep Hoca Ümraniye'den iki dönemde Kartal'dan böyle fayda sağlayınca Kayserispor'a da teknik direktör olunca o bölgede orta sahayı zenginleştirecek yerli, kaliteli genç bir isme ihtiyaç vardı. O yüzden Hoca da Recep Hoca da iki denemesinde bu kadar verim aldığı bir oyuncudan ya da kendisine inanan bir oyuncuyu çağırması doğal olarak Kartal Kayra'nın hocam ben oynayacağım, gelişeceğim bir kulübe gideceğim. Bunun en iyi olduğu yerde Recep Hoca'nın olduğu Kayserispor deyince Şenol Hoca da yönetimde buna sıcak baktı. Ve gelişimini sürdürecek. Kartal Kayra Beşiktaş'ın değeridir. Önümüzdeki süreçte oynadıkça daha da güzelleşecek ve formasını almaya devam edecek. Yetişecek. Yine Demir Ege'ler var. Yani o da çok iyi durumda. Baktığımız zaman çok süre almaya başladı. Belki önümüzdeki dönemde Beşiktaş'ın orta sahasında daha tecrübeli, daha dinamik, belki de milli takımın, A milli takımında da görev alabilecek bir zenginlikte. Futbol zekası çok yüksek. Birazcık oyun sertliğini artırması lazım. Belki zaman zaman çok ince işler yapmaya çalışıyor, yapabiliyordu ama daha temiz oynayarak bu ülkenin bir yani çok 8 bulabiliyorsunuz ama ülkede şu anda iyi bir 6 numara yok. Yani hem milli takımda doğru düzgün yok hem de şeyde yok. Orada 6 numarada bence o bölgeyi teknik kapasite yüksek bir oyuncu olarak evrilmeli. Biraz daha temaslı oyunu kendisine benimsemeli. Eğer bunu yaparsa gerçekten çok farklı bir yere girebilir. Ben altyapıdan izlediğim oyuncular da var. Yani tabii Semihler falan demiyorum. Sakatlığı geçti. O da dönecek önemli bir alternatif olacak ama o forvette, kanatta çok yetenekli bir oyuncu. Onu zaten anlatmaya gerek yok. Çok konuşuldu üzerine ama Enes Cinemre var. Şu anda 16-17'ye girdi. En milli takımın oyuncusu. O da 10 numarada. Hani Beşiktaş 10 numara bulamıyor. Yavaş yavaş bence buradan söylüyorum.
<chuckles>
Ben idmanlarını 15 yaşından beri 3 yıldır takip ediyorum. Zaman zaman da paylaşıyorum. Yavaş yavaş zamanı geliyor. Artık böyle A takımla böyle bu sene olur, bir sonraki sezon son olur, aralarda olur. Enes Cinemre'nin de 10 numara olarak yavaş yavaş, sadece o değil. 3-4 tane daha oyuncu var, stoperde oyuncular var. Yani Beşiktaş bu ritmini devam ettirirse, bütün oyuncularını hazırlayarak iyi doğru yerlerde gelişme sağlarsa Beşiktaş altyapısından da yine değerlerini kadrosuna katmaya devam eder.
Şunu soralım, bir dönemler Beşiktaş'ın parlayan yıldızı, hatta golcü stoper olarak adlandırdığımız Tayyip Talha bir sakatlık geçirmişti. Onun ardından tabii ki zaman zaman yokluğu hissedildi ve yerli de bir oyuncu olması aslında iyi avantaj sağlayacaktı belki de. Ama şu anda artık yeni yeni belki de sahalara dönebilir. Neler söylersiniz Tayyip Talha ile ilgili, ne zaman tam anlamıyla sahalara döner?
Yani Tayyip Talha'nın sakatlığı ve dönüşü biraz uzadı. Ama artık sanırım Dünya Kupası arefesine doğru hani 1-2 ay daha var. Eylül'deyiz. Ekim'in sonları gibi, Kasım gibi kendisini göstermeye başlayabilir. Allah vergisi bir oyun zekası var. Yani stoper, hem stoper olup hem bu hamle oyuncusu olup hem hamle stoper olup hem de topla ilişkisi iyi olan, golü koklama özelliği olan, pozisyon alma özelliği olan çok fazla bu yeteneği, bu zekada, oyun zekasında diyeyim, stoper yok. O yüzden bence istisnai Türk stoperlerden bir tanesi. Gerçekten Tayyip Talha bu yükseliş dönemindeki performansını devam ettirseydi, bu sakatlıkla karşılaşmasaydı ki sakatlık futbolun bir gerçeği. Bugün Tayyip Talha hem milli takımı değişmez stoper olurdu. O kadar iddialıyım. Hem de bugün Avrupa'ya 15-20 milyon eurolardan satış hakkı elde edebilirdi.
Evet.
Ama o yüzden moralini bozmaması lazım. Kendisini geliştirecek iklimi, performansı göstermesi lazım. Belki de aradığı performans Amartey'nin, ondan sonra Colley'in, Onana'nın, 8 tane Afrikalı kökenli milli takımlarına giden oyuncuların yokluğunda Tayyip Talha'nın yeniden dönüş hikayesi yazılabilir. Ben Tayyip Talha'nın varlığını birçok yerli yabancı stoperden çok daha değerli buluyorum. Yeter ki o şanssızlığını kırsın ve gerçek yeteneklerini sergilemeye devam etsin.
Bu arada beğeni yapan izleyicilerimize de teşekkür ederiz. Hakan Bey de yazmış hemen beğeni yaptık diye.
Teşekkür ederiz.
Murat Kalkan demiş ki öncesinde size bir övgüsü var.
Sağ olsun.
Fatih abiye sakal çok yakışıyor demiş. Sonrasında da Salih ve Cenk'in sözleşmesi henüz uzamadı. Bu durum hakkındaki yorumunuzu rica etmiş.
Yani derbi öncesi bunları konuşmak ne kadar doğru bilmiyorum ama sadece şunu söyleyeyim. İlk bu yayınlarda da değil, öncesinde de söyledim. Umarım bu parasal mevzular gönül kırıklıklarına yol açmış olmaz. Bazen bir açıklama, bazen bir tavır, oyuncunun istediği bir rakama oyalama, ağırdan alma, nasıl sözleşmeleri var demek, oyuncu grubu çok kırılgan olabiliyor. Yani her şey, evet, para kıymetli, para önemli, yabancının aldığı para ortada. Yeni gelen yabancılar ödenen paraları biliyor oyuncular, kafaları karışıyor. Daha da önemlisi kur farkı arttıkça, kur yükseldikçe biliyorsunuz Türkiye'de hem yerli hocalara, yerli oyunculara, yerli hocalara TL üzerinden anlaşma yapılıyor. Bu da 1-2 yıl içerisinde o paranın azalmasına neden oldu.